Bayramlarda günlük beslenme alışkanlıklarının genellikle dışına çıkılıyor. Tatlı ve çikolata tüketimi artarken aşırı yemek yemek ayrıca çay ve gazlı içecek tüketimi de oldukça artabiliyor. Kurban Bayramı'nda ise buna ek olarak et tüketimi de artıyor. Düzensiz beslenme başta sindirim sistemi olmak üzere vücudumuzda birçok probleme yol açabiliyor. Peki Kurban Bayramı'nda vatandaşlar nasıl beslenmeli? Diyetisyen Şeyma Gürbüz ERTV mikrofonlarına anlattı.
Kalorilerin yüksek olduğu bir bayram haline gelmiş durumda. Şimdi bu noktada özellikle şunu vurgulamamız gerekiyor ki ette hemen kesildikten sonra ölüm katılığı meydana geliyor.
Kesilen kurban etini dinlendirdikten sonra tüketmek gerektiğini vurgulayan Gürbüz, dikkat edilmesi gereken hususları paylaştı.
Bayramı Ramazan bayramına göre biraz daha ikramların bol olduğu, kalorilerin yüksek olduğu bir bayram haline gelmiş durumda. Şimdi bu noktada özellikle şunu vurgulamamız gerekiyor ki ette hemen kesildikten sonra ölüm katılığı meydana geliyor. Şimdi bunu atmak için bir süreliğine eğer büyükbaş hayvan tüketiyorsak yaklaşık 12 ile 24 saat aralığında, küçükbaş hayvan tüketiyorsak yaklaşık 8 ila 12 saat aralığında mutlaka dinlendirmemiz gerekiyor eti. Paylaştırabilirim dersek de bu noktada da etin mutlaka tüketim sınırı ortaya çıkıyor. Mutlaka porsiyon kontrolüne dikkat etmemiz gerekiyor. Bununla beraber zaten şu anda tam da vakti olan C vitamini açısından yüksek olan yeşillikleri mutlaka etin yanında bir salata haline getirerek tüketirsek en azından bir miktar sindirim sistemine destek olup bu ölüm katılığı olayını bir miktar azaltmış oluruz diye düşünüyorum.
Eti sağlıklı pişirme yöntemlerinden de bahseden Gürbüz, pişirme yöntemlerini aşama aşama ilerleterek eti sağlıklı hale getirmenin önemine dikkat çekti.
Sağlıklı pişirme yöntemi zaten ızgara ve haşlama yöntemidir. Ama şimdi Kurban Bayramı deyince, Türk usulü deyince kavurmalar aklımıza gelecek. Kavurma noktasında da şunu söyleyebilirim. Yaklaşık normal şartlarda pişirilmiş kavurma 5 yemek kaşığı kavurma ortalama 520 kalori civarında ve 42 gram yağ içermektedir. Ama biz bunu normalde yağ ilave etmeden ya da ızgara yöntemiyle yaptığımız zaman bu kalori miktarını yaklaşık 300 kalori dönüşümlü olarak almış oluruz. Burada dikkat etmemiz gerekiyor. Bununla beraber antioksidan içeriği yüksek olan, antikanserojen etkisi olan baharatlardan kimyon, kekik, karabiber, onun dışında kırmızı biber mutlaka tüketebiliriz. Bunlar aynı zamanda hem hazımsızlığı kolaylaştıracak hem de etin lezzetini mutlaka arttıracaktır. Çok zor olan bir olaydır. Hatta biz bu noktada 4 saatlik bir olaydan söz ederiz.
O yüzden tüm öğünlerde et tüketmek hiç de mantıklı değildir. Sabahla öğlen et tükettiysek akşamleyin hani onu dengelemek adına bir nebze de olsa sadece sebze tüketebiliriz, sadece salata tüketebiliriz ya da bir kase çorbayla vücudumuzu dinlendirmiş, bedenimizi, midemizi dinlendirmiş oluruz. Kurban Bayramı deyince otomatikman aklımıza hemen mangallar gelir. Mangal konusu da çok önemlidir. Mangal ile etin arasındaki boşluğun mutlaka 15 santim olması gerekiyor ki dıştan dışa kömürleşme dediğimiz ete kanserojen etki yaratacak olayın olmasını istemeyiz. Bununla beraber yüksek ısıda kesinlikle mangalda etimizi yüksek ısıya maruz bırakmamamız gerekiyor. Çünkü bu durumda da şöyle bir şey oluşuyor. Etin dış kısmı hemen pişmiş oluyor, iç kısmı çiğ kalıyor. Bu durumda da zoonaz dediğimiz hayvanlardan insanlara bulaşacak hastalıkların görülme riski artmış oluyor. Bu yüzden sağlıklı bir şeyi sağlıksız hale getirmemek için de pişirme yöntemlerini çok mutlaka mantıklı bir şekilde ilerleterek sağlıklı hale getirmeliyiz etimizi.
Diyetisyen Gürbüz bayramda sütlü tatlıların tercih edilmesi gerektiğini de sözlerine ekledi.
Benim önerim daha çok sütlü tatlı önerilmesinden, ikram edilmesinden yana ve hatta sütlü tatlı varsa mutlaka onun tercih edilmesinden yana benim önerim. Ama illaki baklava yiyeceğim diyorsak da özellikle kadınlar 1 adet, erkekler 2 adetle sınırlı tutmaları gerekiyor. Ama bunun yanında mutlaka ve mutlaka protein kalitesi yüksek olan süt, ayran veya kefir tercih edilerek günlük kan şekeri dalgalanmalarını orada engellemiş oluruz.